Merhabalar Babatorik izleyicileri. on bir Ekim günü Dünya Kupası Avrupa Elemeleri B grubunda dokuzuncu maçlar oynanacak. E, Malta Çek Cumhuriyeti'ni ağırlıyor. Malta grubun dibinde üç puanıyla, Çek Cumhuriyeti'nin dokuz puanı var dördüncü sırada ve grup ikinciliği için hala büyük bir şansları var bence. Bulgaristan'la oynayacaklar ve son haftada e, şimdi Malta ile oynayacaklar. Son haftada ikinci sıradaki Bulgaristan'la oynuyorlar. Yani ikide iki yapma halinde puanları on beş olacak ve e, gruptan ikinci çıkmak için çok büyük bir adım atmış olacaklar. Hala şansları yüksek yani hani belki Ermenistan'la aynı puandalar ama e, maç avantajıyla bence Ermenistan'dan biraz daha rahat durumdalar. E, baktığımız zaman bu maça da Malta grupta tek bir galibiyet almış bir takım. on sekiz gol yediler sekiz haftada ve tek galibiyetlerini de Ermenistan karşısında aldılar. Yani aslında çok zayıf bir ekip ve Çek Cumhuriyeti'nin şu an bu kadar bir ihtimal varken gruptan çıkmaları adına bu maçta Malta'ya ben puan bırakacaklarını hiç zannetmiyorum. Rahat bir galibiyet olacak bence onlar için. Ben maç sonu iki diyorum.